Bravo. Demek kuşun camına mı denk geldin de kuştan oynamaya çalıştın ha? Bravo kedi. Aferin oyna. Aferin kedi, bak oyna. Demiş şimdi de o oynasana. Dermişim ha. Bravo. Bakacağım mı kuşa bir de? Bakacağım mı? Oynayacağım mı kuşla bir de? Cam kenarında. Oyna bakalım. Bak sen de buradan oyna. Bravo. Bravo. Ha, yani bizde sistem çok bak. Birazdan şimdi mama da vereceğim sana. Bravo. Oldu. 10 numara 5 yıldız. Sistem bu bak. Her yerde var sistem. Thank you very much. Bravo kedi, bravo. Okey. Burası olduğu gibi kedi evi biliyorsun. Ve veterinerde böyle yok. Böyle büyük ev. Bravo. Hamdolsun, bereket olsun. Olay bu. Gördün mü? Kuş da gitti zaten şimdi. Kuş beslediğimiz için kuş konuyor oraya. Biliyorsun. Kediler, kuşlar bizden sorulur. Bravo kedi, bravo. Okey. Aferin pis pis. Thank you very much. Oldu mu? Ayaklarını öpeyim senin pis pis. Yok. Tatlı tatlı. Sen böyle yumuşak olduktan sonra ben çok bakarım kedi. Ama vahşi kedi olmaz. Vahşi kediyi sokağa salmasını bileceksin. Okey. Bravo kedi.